Arkadaşlar merhaba hepinize. Yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ankara'da güzel sade bir program var. Umarım başarılı oluruz. Evet, ilk koşudan itibaren tüm koşuları yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar sizin için. Tabi bilgisayarımızda Ankara yarışları açılmıyor şu anda. Evet, şimdi açıldı. Birinci koşu hariç 6'ya dahil değil o. İkinci koşudan itibaren yorumlamaya başlıyorum. İkinci koşuda 2200 metre çim pistteki bu yarışta önde istediği tempoyu kuracağını düşündüğüm 2 numaralı Baba Oktay'ın bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldiğimizde ise 8 numara Moonlight Sonata'nın son yarışında çimde banko önermiştik. O gün için ikinci kalmıştı. Aslında orijinal olarak kumcu bir at olduğunu söyleyip bile bile lades olmuştuk. Bu kez kuma izleyici ilgilileri kuma yazmışlar. Büyük bir aksilik olmazsa kumda yarışı kazanmasını bekliyorum. Küçük oynayanlara banko olarak öneriyorum. Ama geniş oynamak isteyenler, yanına at yazmak isteyenler 4 numaralı Hibiscus, 10 numaralı Prenses Selin ve 11 numaralı Safinaz'ı değerlendirebilirler arkadaşlar. Günün 4. koşusu 6'nın 3. ayağına geldiğimizde yani Ömer In My Heart ve Gürsoyhan rakiplerinden biraz daha önde görünüyorlar. Yani 3-2-2-3 eşit görünüyor. Ayırt edemedim. Yalnız bir numara Bruce Wayne startta kalmazsa bunları avlayabilir. Dediğim gibi Zo 3-2-2-2-3 gibi görünse de bir numara fazla startta kalmazsa sonlarda o da dahil olabilir. Ömer In My Heart ve Gürsoyhan'ın kötü koşması halinde de yarış karışabilir. Ben size burayı 3, 2 ve 1 şeklinde tavsiye ediyorum arkadaşlar. 3, 2 ve 1 şeklinde. Günün 4, 5. koşusuna geldiğimizde ise 1200 metreli bu sürat yarışında Afrikander kaçacak. Döver onu takip edecek. Onların hemen arkasında 4 numara Alderamin yatacak büyük bir ihtimalle. Afrikander eski formu yok. Son iki yarışı kötü. Bakalım bugün nasıl koşacak. Yine kötü koşabilir. Döver de onun üzerine giderse Emir Kerem de gidebilir. Bayevir'in ekürüsü hani yüksek tempoya çıkarıp sonlarda dayanamasın, direnemesin diye. Dolayısıyla ben burada 4 numara Alderamin'i ilk at olarak öneriyorum. Böyle mesafeleri çok sever Mehmet Akyavuz da. Hemen ikinci atım 1 numara Bayemir. <coughs> Affedersiniz. Ve üçüncü at olarak da yine kalite kalitedir. Belki bu yarışı iyi koşar. 2 numara Afrikander'i de yazalım diyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusuna baktığımızda 5 numara Arayiki'nin son yarışını Çok ölçü almıyorum. Çim'de daha etkili bir at. Önde bugün kovalayacak at yok. Yarışın en şanslı atıdır. Etkili olmasını bekliyorum. Çok iyi koşar diye düşünüyorum. 4 numara Şeker Sultan. Son yarışları kötü de olsa Mücahit Bayır'la İdman'da beğendim. Fena görünmüyordu. İyi koşabilir. 6 numara Turbo'nun Gülü sonlarda güçlü gelebilir. Ve 8 numaralı Elif Anne de yine sürprizde değerlendirilebilir diye düşünüyorum. 5, 4, 6, 8 arkadaşlar. 7. koşuya geldiğimizde 12 numaralı Silent Wave'in ilk yarışını çok beğendim. Hemen start çıkışında böyle biraz kapanır gibi olmuş ama at cesur bir at, hemen önlere gelmiş. Düzlük üzerinde de birincilik mücadelesi içerisindeymiş ama sonlarda nefesi yetmemiş, 3. kalmış. Bugün için yani bir iki rakibi görünse de 12 numara Silent Wave riske girip bu atların yanında bank olarak yazmak istiyorum. Çünkü start da güzel. 4 hemen iyi bir start alıp iyi bir yer tutup yarışı kazanmasını bekliyorum. 8. koşuya geldiğimizde ise 3 numaralı Günpınar, 6 numaralı Silverta, 7 numaralı Piyanist ve 8 numaralı Aytek arasında bir yarış gibi gördüm. 3, 6, 7, 8 şeklinde değerlendiriyorum. Sizlerin de tuttuğu at varsa ekleyebilirsiniz arkadaşlar. 9. koşuya geldiğimizde yani zor bir yarış. Gerçekten zor bir yarış. 6 numara Boal, 7 numara Crank Trap ve 8 numara Afri önde olmak üzere 3 numara Okomeye, 5 numara Sensiz Olmaz, 1 numaralı Puzzle zor bir yarış arkadaşlar. İmkan olanlar bu verdiğim sıraya göre yazsınlar. Hatta imkan olanlar hepsi desinler buraya. Günün 10. koşusuna geldiğimizde 1 numara Atıcı Bey ve son yarış çok iyi olan 2 numara Şahinhan önde olarak değerlendirilebilir. 6 numara Yarış Bey'i, 7 numara King Jim K ve 4 numaralı Butikka diyorum arkadaşlar. 1, 2, 6, 7, 4. Ve günün 11. koşusuna geldiğimizde 10 numara Small But Mighty çok hızlı bir at. Hemen liderliği alacaktır büyük bir ihtimalle. Aynı şekilde 11 numara Victory Ball da hemen ısrar edip önlere geliyor. Bu iki at rakip birbirlerini temizlemezlerse bu gruptan daha hazır gibi görünüyorlar. Yarışı kazanmaları normal sonuç. Yalnız bu bir yarış gören 9 numara Sesi Göl'de Kerem Eylem'in kardeşi. Kerem Eylem'in kumda da güzel yarışları vardı. Bu da iyi koşabilir. Dikkat 10, 11, 9 şeklinde öneriyorum arkadaşlar hepinize. Yarınki Ankara yarışları yani şöyle bir baktığımızda genelde Ankara biliyorsunuz sürpriz bitiyor ama sanki yani hani böyle çok büyük bir paraya gidecekmiş gibi görünmüyor. Yine de tabii belli olmaz Ankara bu. Misliye de yönelilebilir. İkinci altılı değil de ilk altılı için söylüyorum. İlk altılı mesela şöyle bir kupon denenebilir. 2 numara Baba Oktay tek. Ondan sonra bu 8 numara Moonlight Sonata tek.
Hatta 3 numaralı Ömer in My Heart riske girilip tek atılabilir veya 2-3 yazılabilir. Ondan sonraki koşuda işte Bayemir, Afrika Ander, Alderamin ve Bayemir Afrika'nda 3 at yazılabilir buraya da. Yine Arayeki'nin orayı 2-3 at geçilip son koşuyu da 12 numara Silent Wave'i tekip 3 tek atıp küçük bir kupon yapılabilir, denenebilir gibi geldi bana. Yine tabi tercih size ait. Misli oynanabilir. İlk altılı için söylüyorum arkadaşlar. İkinci altılı biraz daha karışık görünüyor. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 arkadaşlar. Yarın için hepinize tekrardan bol şanslar diliyorum.